Merhaba arkadaşlar. Ben Özkan. Atarlı Oyuncular YouTube kanalından bildiğiniz gibi. 3 kişiyiz. Sizin için çadır bulduk. Çadırı kuracağız bugün sizin için. Ateş yakacağız. Bunlar normal şeyler bildiğiniz gibi. Onun yanında tencere kuracağız. Portable gas stove yapacağız. Onun yanında sürpriz olarak da balık tutup pişirmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. İlk önce tent bulduk. Sabırsızlanmadan onu açalım. Buraya kuralım. Ne kadar olur bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tent arkadaşlar Hunting Backpack'te enine 2 slot, boyuna da 2, 4, 6 slot kaplıyor. Yani 12 slot bir şey gördüğünüz gibi. Şöyle bir görüntüsü var. Elime alıyorum.
Usta balık yok.
<laughs> Aynen, Atakan balık tutmaya çalışıyor. Şöyle scroll'u oynattığınızda pitch the tent yazıyor. Orta tuşa basıyorum. Ta yukarı kurdu. Önemli değil. Herhalde düz zemine kuruyor sadece. İçine gireceğim. Şöyle eğilerek giriyorum. Tab'a basıyorum. Gördüğünüz gibi 63 slotluk güzel bir envanteri var. Kendi envanteri çadırın. Ancak şu an hotfix güncellemesini bekliyoruz çadır tam olarak kullanabilmek için. Çünkü içine eşya koyduğumuzda server esince maalesef içindekiler ve çadırımız sizlere ömür oluyor. O yüzden şu an sadece göstermelik, envanterinizde dursun. İleride güncellemeler...
Özkan bağırma ya. Balıklar kaçıyor abi.
<laughs> Lol.
<laughs> Yok bulamıyor.
Nereye gittin sen öyle ya?
Dur.
İleride güncelleme gelince daha kullanışlı olacağına inanıyorum. Şimdi ateşimizi yakalım. Ben gidip Atakan bir rug verirsen fireplace kit yapacağım. Yanına geldim.
Dur geliyorum ya. Ne zahmetli adamsın.
Atsana.
Balık tutamadım senin yüzünden. Atıyorum.
Dur.
Attım. Artık benimle bırak ya.
Aldım. Kaçırmayacağım balıkları. Şurada bir yerde küçük bir, evet, şunu keselim. Baltayı elimize aldığımızda, scroll'u oynadığımızda zaten Chop Killing diye bir seçenek geliyor. Zaten direkt envanterimize wooden stick geliyor. Yalnız arkadaşlar ateş yakmak için ilk önce fireplace kit yapacağız. Bunu sadece rug ve wooden stick ile yapabiliyoruz. Bandajla olmuyor maalesef. Üstüne sürüklediğimizde craft fireplace kit from wooden stick and rags geliyor. Onayladığımızda gördüğünüz gibi fireplace kit'i yapmış bulunmaktayız. Hemen şuraya yerleştirelim.
Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bunun için de büyük odunlar lazım. Şu şekilde ateş yakmak için. Bu odunları firewood nereden bulacağız? Büyük ağaçlarda o görevi geliyor. Şurada büyük ağaç kesmişiz. Bunda yokmuş. Gidip keselim üşenmeden. Buraya buraya ağaç devirelim. Şu çam ağacını keselim mesela. Chop firewood diyorum. Ve devrildi. Envanterimize geldi. 3 tane. Biri yeterli.
<sighs>
2 tane koyarsanız bug'da kalıyor. Yemekler pişmiyor falan. Şöyle getirip üstüne sürüklüyorum ki Atakan Bey koymuş buna. Değil oldu. Şöyle koyalım. Ataş diyoruz. Bir de bizim taşımız vardı. Taşı da ekleyelim. Ekleyebiliyorsak. Taş da burada. Şöyle çantayı alalım. Kaç slot bu ya? Alamadım. Neyse elimize aldık.
Hmm.
Şöyle ekleniyor mu? Ekleyemedim ben taşı. Hah. Şöyle ekledik. Taş sadece görüntüsünü değiştiriyor. Herhalde bir işlevi olduğunu zannetmiyorum.
Başka bir işlevi daha var.
Kafa yoruyor.
Ne gibi bir işlevi?
Şunun gibi. Bakın şimdi.
Ne yaptım be?
Elimdeki maçeteyi sharpen hale getirmek için.
Valla.
Evet.
Aa. Vay be.
Özkan ses çıkarma artık. Valla bak balık değdiriyor şeye kaçıyor sonra. Islandım ya.
Ha, yalnız taş ekleyebiliriz. Herhalde çevresine gidiyor taşlar.
Neyse.
Başka taşımız var mıydı?
Sağlıklıdır ya.
2 tane miydi?
Yüzüyorum. Oha.
Taşın üstüne koyulabiliyor. Aynen 3 tane oldu. Böyle güzel bir şey oldu. Şimdi bunu yakmak için de kibrit çöpleri gerekiyor.
Tutacağım.
Kimde kibrit çöpü vardı?
Bende var.
Emre'de vardı.
Bende de var.
Ha, iyi ki sende de varmış. Onu da alalım. Ateşimizi yakalım. Zaten bunu elimize alıyoruz. Yanına gidip ignite diyoruz.
Neyse. 30 saniyede bir kontrol edeceğim yemi. Kaptı da demin biri kaçtı ya kerataya bak.
Gördüğünüz gibi. Ne ya? Yemi mi?
He.
<laughs> Lol.
2 kilo balık tuttum bir tane.
Ateşimiz yandı. Gördüğünüz gibi 5 slotlu. Bu 5 slota yemek koyabiliyorsunuz. Yani hayvan eti oluyor. Balık eti oluyor.
Lan.
Biz tabi hayvan bulamadık.
Hey. Oha lan.
Buralarda pek hayvan bulacağımızı sanmıyorum.
Balık tutan adama yumruk atıyor ya.
O yüzden balık tutmaya
Yavuz
çalışacağız.
Efendim.
benim Muhsin şnorkel görevi görüyor.
Şu sendeki şu şeyi versene be.
<laughs>
<laughs>
Şu gazı bir versene sendeki Atakan.
Aha.
Tuttun mu bari?
Yavuz kafama vurdu, bozulmuş ya. Uf, ya ben uzağa gidiyorum abi, siz de sataşıyorlar ya. Balık tutana saygı kalmamış arkadaş.
Gaz canister'ımız var. Biz de kendimiz yakarız. Atakan Bey vermedi. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Ben koymuştum yere ya.
Birincisi large gas canister. İkincisi de portable gas stove. Bunları böyle birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi portable gas stove oluyor. Yere koydum bunu. Şöyle görüyorsunuz. Yakmak için bir şeye ihtiyaç yok. Direkt sağ tıklayıp turn on deyince gördüğünüz gibi yanıyor. Ben de şey buldum, tencere buldum. Cooking pot. Bunu da üstüne sürüklediğiniz zaman böyle gayet ocağımsı, öyle söyleyeyim size, bir şey oluyor. Yalnız içinde bir şey pişmiyor galiba. Çünkü denemedim.
Yavuz Bey pişiyor mu, siz bilirsiniz bu işleri.
Belki pişiyordur.
Pişiyor ya.
Ne pişiyor?
Onu da deneriz.
Et.
Şimdi balık tutacağız. Atakan Bey nereye gitti?
Meat.
Ya lütfen yaklaşmayınız ya.
Balık tutacağım. Şey yok. Olta yok. Neredesin?
Dur oğlum bir tutayım bir tane 2 kilo. Geliyorum.
Hayır, neredesin ya?
Yavuz geldi kafama vurdu. Tüm balıklar kaçtı sesten.
<laughs> Gel.
Suyudayım. Şş. İlk denemede tutmuştum, şimdi gelmiyorlar.
Sen ver bana, ben tutarım ya. Bu arada ben yavaş yavaş anlatayım. Balık tutmak için zaten olta lazım bildiğiniz gibi. Oltayı da yapmak için ashwood stick lazım. Ancak yakınlarda ağaç olmadığı için ashwood stick bulamadık. Biz size hazır halini göstereceğiz. İhtiyacınız olan birinci şey ip. İkinci şey ashwood stick. Onu da beyaz gövdeli ağaçlardan bulabilirsiniz. Videoya ekleyeceğim ben görselini. Bulabilirsiniz. İp. İkincisi de gördüğünüz gibi fishing hook. Kürek de lazım çünkü fishing hook'un üstüne solucan eklemeden maalesef elle aramak biraz zor oluyor. O yüzden küreği elime aldım. Şöyle yaklaştığınızda gördüğünüz gibi dig up worms tarzı bir bildirim çıkıyor. Kazdı ve 3 tane earthworm buldu, yani solucan buldu. Alalım. Kürekle işimiz bitti.
Çadıra koy, çadıra.
Küreği şöyle sallayalım şuraya.
Özkan kürek ruin falan oluyor mu yani?
Bakayım.
Toprağa soktukça.
Vallahi bad damage şu anda. Oltayı tamamlamak için earthworm yani solucanı fishing hook'un üstüne sürüklüyoruz. Şu şekilde craft fishing bait yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde solucan takılı bir olta oldu. Fishing bait oldu. İpi Ashwood Stick'e bağlıyoruz. Ucuna da fishing bait'i bağlıyoruz ve şu şekilde bir olta karşımıza çıkıyor. Oltayı almış bulunmaktayım.
Yavuz Bey gelin çadırda.
Şöyle bir görüntüsü var. Ashwood Stick de zaten buna benziyor. Balık tutmak için elimize sürüklüyoruz zaten. Bunun ucunda bir şey var mı? Varmış solucan. Şöyle, yalnız sadece göllerde balık tutabiliyoruz. Şöyle start fishing dedim.
Ve dışarı çıktım.
Aa, şey diyor, altta bir hareket ettiniz ve bait kaçtı, yani solucan ucundan kaçtı diyor.
He, öyle kalır.
Bir solucan daha takalım.
Özkancığım takıyorsun, kıpırdamadan duruyorsun, arada check the bait diyorsun. O diyor hiçbir şey hissetmiyorum diyorsa daha duruyorsun. Bir şey hissediyorum derse yine çekme. O diyor bu bana koyuyor işte sallıyor sallıyor diyecek. Abancan o sırada. Yeterince açıklayabildim mi?
Hı, tamam. Şu an oldu. Tutuyor, tutmakta.
Yavuz Bey bir fotoğrafınızı alırım.
Alttaki bildirimlere dikkat edin arkadaşlar. Bildirimlere göre zaten tutuyoruz.
Sen içindeyken çadırı peçleyeyim mi? Tenti.
Yap hadi.
Hala bir
Çantanda slot yoksa yok oluyor çadır galiba.
Ha, o zaman riske atmayalım.
63 şey ya. <laughs> Style diyecek.
çok slotu var, çok slot var.
63 slot. Adam çadırı kesiyor ya. Kurşun geçiyor mu la çadırdan? Dur bir deneyeyim.
Geçiyor abi. Dene yine de.
Geç şimdi <laughs> sen git çadırın içine. Yok yok şimdi ölme ya, gerek yok.
Sürekli check the bait yaparsam kaçıyor mu balıklar ya?
Bekle sen bir ya. Bir zor dedim ben sana.
Sık abi.
Yok yok ölür gidersin şimdi, gerek yok ya.
Aynen geçiyor, geçiyor.
Sen şu önden bak içeriye. Sıkayım, kurşun girerse yere anlarsın. Sıkıyorum. Hazır mısın? Bekle hemen asılma.
Balık geldi gibi çektim.
Çekmeyeceksin hemen oğlum.
Bakıyorum. Maalesef yine tutamamış.
Anam.
<laughs>
Hareket gördüğünü söylüyor.
Bekle biraz ama bekle. Çekme sakın çekme.
Sol altta. Tamam. Something is cautiously examining the bait diyor.
Bekle biraz daha. Çok az daha bekle.
Aa, şeyi parçaladı.
Kaçırdım.
Aynen öyle. Parçaladı. Neyse bir dahakine artık. Bir hareket daha.
O ağzı da ben vermiştim. Şimdi çaldım oldu. Gel buraya.
Hala kontrol ediyorum.
Oha ya.
Bu sefer çekeceğim.
Ya yine ben bayıldım lol.
Ben de bayıldım.
<laughs> O sen kanıyorsun yalnız ha.
Bakalım. Yine boş. Yine bir hareket var. Sürekli çek yapıyorum. Şimdi çektim. Aa evet, bir balık yakaladım beyler. Gördüğünüz gibi envanterime direkt geldi. Şöyle göstereyim. 2 kilo.
Kaç kilo çektin? Kaç kilo?
2 kilo. Aynı.
Ha.
Aynı. 2 kilo. Gördüğünüz gibi balık. <laughs> Gayet normal. Güzel bir balık.
Ama
Balığımızı da tuttuğumuza göre artık
oltayı şefe verebilirsin. Ver bakalım.
oltayı aynen şefe verebilirim, atıyorum.
Tırırıt, olta şefe.
Şey yapalım. Bıçağınız var tabii ki değil mi? Yanınızda.
Maşet kimde var?
Ben de.
Kimde vardı? Tamamdır. Atarsan abi.
Şeyi ver.
Bıçak
Attım yere.
Hook'u versene Özkan.
lazım yine.
Hook da sende.
Öyle mi? Yok yok, üstünde hook.
Yok değil ya. Çıkıyor şey.
Nasıl ya? Tamam al, attım.
Bak sende olacak. Çıkıyor.
Attım ben, attım. Şimdi bildiğiniz gibi hayvanlarda derisini yüzüyoruz. Balıkta da aynı işlemi yapmamız lazım. Yine bıçağı bildiğiniz gibi üstünü sürüklüyoruz. Prepare fish diyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane et çıktı. Biri %21, biri %27. Birini ateşte, birini de ocakta pişirelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle sürüklüyoruz. Birini koydum. Ötekini de
Bu ara Özkan.
şöyle şunu alayım. İçine koydum. Portable gas stove'a koydum. Biri onu kontrol etsin, ben de bunu kontrol edeyim. Pişmesini bekleyelim.
Onun da
Ben etimi yaktığım için arkadaşlar bu eti almak zorundayım.
Lol.
Beceriksizlik yaptım biraz. Bunların da pişmesini bekleyelim. Normalde şekli bu. Bildiğiniz çiğ balık eti.
Sushi.
Şu da pişmiş hali. Gayet lezzetli duruyor. Yiyeceğiz zaten birazdan. Bu da yanmış hali. Bunu da göstereyim. Gayet iğrenç duruyor.
<laughs>
Atalım bunu. Şunu da atalım, sıcak.
Energized koyu yeşil yiyelim bakalım ne olacak. Herhalde açık yeşil olur.
Yiğit olma dedin.
Zaten iyi çıkıyor ya. Dedim ama açık yeşil olmadı. Lol.
Ya o direkt canını dolduruyor ya. Evet.
Galiba. Arkadaşlar suyu da içtikten sonra
Sizinle vedalaşmak keyif.
vedalaşma keyfi aynen. Çadırımın yanına gideyim. Çok değerli çadırım. Nasıl toplandığını da gösterdikten sonra.
Çantanda boş yer olsun yoksa gidiyor.
Aynen öyle. Galiba gidiyor. Biraz önce böyle yanına gidip Take the tent çıkıyor. Mouse scroll'una bastığınızda zaten şöyle envanterinize geliyor. Burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yavuz, Atakan ve Özkan'dan hepinize selamlar. İyi günler.